Bak yine. Ha. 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 Ne lan? Buraya nasıl gideceğiz? Anlamadım. Etrafı dolaşacak yer yok burada da. Ha, şuradan yukarı çıkılıyor galiba. Askerde Diyarbakırlı bir arkadaş vardı. Çiğ köfte yaparım diyordu. Ama yaptığı kısır gibiydi. <laughs> Nasıl ya? Aha. Ay oğlum kısır. Bak eve gittiğimde kısır yapacağım. Patates salatası. Anneme yemek siparişi bile verdim şimdiden valla. Deme ya. Çiğ köfte yemedim. 2 ay oldu, 3 ay oldu. Her hafta yiyorduk çiğ köfte valla. Eyvah. Düşeceğim galiba.
Holy.
Az.
<sighs> That hurts a lot.
Hadi. Hadi az kaldı. Eyvah çok yoruldum. Hadi az kaldı. Hadi. Düşme. Hadi başarabilirsin hadi.
I'm gonna bleed out soon.
Kan kaybından mı öleceğiz? Durun. Siktir. Nasıl tedavi edeceğim?
My energy is just disappearing.
Tamam.
Siktir. Dinlenme tedaviklerin bir kısmını at. Abi, çok eşyamız varmış. Bunu nasıl görmedik? Dur. Bir şeyler hemen yiyip içelim. Susamış değilsin. Açmayayım. Okey. Gıdaları atmayalım. Her türlü lazım olur. Bu ne abi? Bunları at mesela. Çok şey yer kaplıyor. Kurutulmuş bağırsak ne yapacağız oğlum? At, mantara da gerek yok şu an. Oha, 65 tane kuşburnu var. At at. Kumaş atma. Kumaş gitti gümbürtüye. Neyse, yaparız bir şekilde. Bunu giyiyor muyuz? Evet. Tamam şimdi. Hala ağırız. 5 kilo fazlamız var oha. At bunu. Her şeyi atacağız mecbur. At bunu. At at at. Hepsini at. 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 Paralar artık bir değeri yok diyor. At. Yemek. Bayatları at. Ay. Hadi çok yakın. Bunu kullanmıyoruz. At. Bunu at. Ay, bunu da at ya. Böyle, böyle diye diye her şeye giden olacağız ama hadi hayırlısı. Konserve açacağı. Kapan dursun. Neyi atalım başka? Bir tane at. Bunun hepsini at. Bu ne? Acil durum uyarıcısı. Bunun da hepsini at. Hadi çok milim. At, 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 at. Hadi artık. At. İki tanesini at. Hadi bir tane daha at. Bir tane daha. At. Abi şaka. <laughs> Milim kaldı. Tamam şimdi bunu iç. Şimdi bunu iç. İç aslanım şimdi bunu. Şimdi yardır buradan. Hadi bakalım.
Niye atıyorsun ki? Vallahi. Aa, hoş geldin Random Strike. SA'yı yayınla hikayeli oyun yaşasın. Verdiğimiz sözü tutuyoruz. Ama var ya bizim şu eşek gibi uyumamız lazım. Çok ay ben köpek ısırsa antibiyotik kapacağız. <laughs> Enfeksiyon kapacağız. <laughs> Antibiyotik kapacağız ne ya? Uyumamız lazım. Şöyle 3 saat uyu. Oh, oh, oh. Sen gördün mü çekirdek aldım. Cici bebe aldım. Bugün neler neler buldum ya. Asiko. Karanlık oldu. Dur bir dakika, ne yapacağım biliyor musunuz? Ateş yakacağım mecburen. <gasps> Ben bir şey bundan korkuyordum işte. Ateş yakma malzemesi yok. Sıçtık. Fena bir sıçış bu. Tutuşturucumuz da yok. Bunlarla yakılır mı ateş? <coughs> Evet, neymiş? Her şeyi atmayacakmışsın. Buradan gideceğiz değil mi? Mecbur devam edeceğiz valla. Kesin öldük. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dur ben şu oyunu bir kaydedeyim de. <laughs> Tamam. Kesinlikle garantiye almaktan. Kendime güveniyorum. Ondan yani. Kendime güveniyorum. Sadece garantiye almak için oyun save'ini. Başka bir sebep yok. Şelale. Korkuyorum. Hasır otu. Bu yeniyor muydu ya? Tutuşturucu olarak kullanılır. Harika. Okey.
Bu adam birazcık daha nefes nefese kalırsa küfür edeceğim. Epic Games'ten mi aldın oyunu? Yok. Ta yıllar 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 önce Steam'den aldım. Oğlum şimdi düşününce var ya, korona zamanı ne kadar güzelmiş ya. Evde yan gelip yattık sadece. Çok güzel zamandı. Değerini bilemedik ya. Böyle bazen keşke korona zamanına geri dönsek diyorum. Evdesin, hiçbir sorumluluğun yok. Dersler online. Çok güzeldi bu arada. Her şey online. Nereye gideceğiz? Oraya mı bakacağım? Aa, gökyüzüne bak, mavi duruyor. Anlamadım, ne yapacağım? Ha, buradan. Bok gibiydi mi? Oğlum ben çok güzel hatırlıyorum ya. İç çekiyorum valla. Milton bölgesinden ayrılalım bakalım. Ne oluyor lan? Bir şey çıkmaz değil mi?
I need to find a place to rest.
Ya dur, dinlenmenin vakti değil. Aha, soldan gidelim bakalım. Iy, tavşan leşi. Bu ne? Bitmiyor oğlum, bu ne? Oğlum niye bu kadar korktum ben şu anda? Korku oyunu oynuyorum sanki. Bu ne? Başka bir şey daha buldum. Dur. Kahve içeceğim, bu adamı boğacağım yoksa. Ah, kahve içi... Aa, burada var. Hı. Klostrofobim tuttu şu anda. Neresi burası? Umarım başlangıç yeri değildir.
Lan! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Birinci bölümü bitirdik. Ayıyı vurduk. Şimdi geçebiliyor muyuz buraya? Bu ne lan? Bölüm 2. Bölüm 2 ile devam et. Ay.
Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter.
Böyle kremi sürelim, elim kurudu.
But don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter.
Ayıdan kurtardığımız kimdi bilmiyorum, ben de merak ettim fena. Erkekti galiba ama değil mi? Çok dikkatli göremedim.
And oh, how you try to command it all still.
Yok yok, erkekti büyük ihtimal.
Every single time it all shifts one way or the other. And I'm a goddamn coward, but then again, so are you.
Şarkı çok güzel değil mi?
And the lions roar, the lions roar, as me evading and hollering for you.
İkinci bölüm girişi yapayım mı?
And I never really knew what to do. And every once in a while, I sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea.
Ha, hatırladım galiba, ikinci bölümde Astrid olarak oynayacağız. Öyle bir şey vardı. Oba.
And if I wanted it to, it would lead you back
Evet, çok tatlı, chill bir.
To me.
At me. Bizim köyde ayılar insanları kaçırıp canlı canlı gömüyormuş. Kurtlaştırıp yiyormuş. İyi, ciddi misin? Bu ne öyle? Aa dur lan. O başka bölüm galiba. Aha gözümüzü açtık. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçmiş bulunmaktayız. Beklediğimden daha hızlı bitirdim. Gerçekten ilk başladığımda saatler sürmüştü ama yıllar geçmesine rağmen yeteneklenmişim.
Bear.
Hey.
Aha.
Damn it. Not again.
Bu kimmiş?
Not the lights.
Hey.
Ah!
Old guy.
Ah! Bear!
Aa, yavaş ol adamım.
Easy. Take it easy.
What? Huh?
Adamımız korkmuş.
Who are you?
Name's Mackenzie. I'm the one who saved you from the bear.
Yeah? You kill it?
I don't think so. But I hit it. Maybe scared it away.
<laughs> Not the way you shoot.
Glad your memory's coming back.
Shit. He got me good this time.
This time?
Mm. <sighs> Yeah. Me and the old bear go back a ways.
Allah Allah. Niye arkadaş olmadınız o zaman ya?
There's unfinished business between us.
I bandaged you up, but you're in bad shape. Is there anywhere to get medical help?
What? <laughs> You mean like a hospital? Out here? Nah, nothing like that.
I see you have a radio. Can we call for help?
No. Radio's been dead for the past few days. I can't raise any of the usual channels. I'm not sure why.
Well, you'll need some stronger meds to avoid infection. And for the pain.
You some kind of doctor?
Allah.
No.
Eski karımız doktordu.
But I've been around doctors enough to know you'll be in trouble soon. Unless you get some better help than I can give you.
Bizim köyde köpeklere ayı yağı verirler. Ayı yağı yiyen köpek hırçınlaşır.
Right.
Sahibini bile yer.
Well,
Geçen gün babam da yediydi.
closest help is probably in Milton.
Ayı yağı mı yedi baban? Ne alaka?
Back the way you came.
<laughs>
There's nobody left to help you there. The town's pretty much deserted.
Ben o zaman ölmeyi beklerdim.
There was a fire.
Allah'ım.
Damn.
The next town is days away.
Erkeklerin anlaşamayacağı tek canlı kadınlardır bence.
I'm wrecked. But if you leave now, you might be able to...
Bizi kediler bile anlıyor.
We won't last days like this.
Erkekler de kadınları anlamıyor ama. Hadi eyvallah.
Must be another way.
Öyle dese böyle cevap.
There's someone who might help. But we can only reach them by radio.
So, we're back to where we started. There's got to be somewhere nearby that might have medical supplies or another radio we can use.
Ayağıyla anlaşabilir. Oy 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 oy. Ne dedi?
You might find some comms gear, or parts, in the old Carter Dam.
Brandon sen gördün mü?
It's probably ancient stuff, though.
Benim cici bebeğimi.
That place has been abandoned for years.
Cici bebeğim. Ay aa.
It used to have a first aid room.
Ay. Tamam şımarmayacağım.
Might still be some old meds there, too. <sighs> Something strong enough to maybe numb this pain.
Hang in there. I'll be back as soon as I can.
Ne drama yarattınız hadi ya. Yardım edeceğiz işte, anladık.
Wait. Wait.
Okey.
The old bear. He's still out there. He'll be wanting to finish the job.
Naz ya.
Okay.
Here. Take my rifle. You won't kill him, but you might scare him off again.
Right.
Watch out. The dam. Unstable.
Wait, what? What do you mean unstable?
Ay ne oluyor? Almanya cicivesi var. Marketten buldum. Bugün bir tane Arap marketine girdim. Türk marketi çıktı. Yani Arap marketi normalde ama içinde bir sürü Türk ürünleri vardı.
Damn it.
Şok oldum görünce.
He's passed out.
Cennet. Oğlum böyle Türkiye'ye böyle bir milliyetçiliğim tuttu ya. Böyle ağlayasım geldi. Belki uyurum. Tamam aşkım. Adamın evine azıcık şey yapıyor gibi olduk ama. Kusura bakmasın.
That trapper's my key to getting out of here. He'd better not die on me.
Bir tavşan yan görevleri siktir et. Hikayeye odaklanalım. Bizim nereye gitmemize... Bizim amına gideceğiz. O ne? Of. Arkadaşlar. Bir yolumuz var. Görmeyin. Hoş geldin SCC. Alabilir miyiz? Ben adam söylemedi diye almadım ama. Gerçi adam burada ne yapacak? Götüne mi sokacak silah? Bak ne kadar safe bir insanım görüyor musun? Çalışma tezgahı. Tüfek mermisi.
Görüyorsunuz ne kadar safe bir insanım. Hiç öyle şiddet yanlısı hallerim yok. Ne varmış burada? Bu muydu yani? Dur lan. Ha, buradan gideceğiz. Kafa karıştı iyice. Ta buradan yukarı çıkacağız. Aynı çoğu erkeği ettim. Sen de o dilimde değilsin. Hakaret değil ki. Neden hakaret saydın şimdi? Ayılar tatlı, kürklü, minik, tatlı hayvanlar. Ayıya kurşun geçmiyor deriden ve yalan. Allah Allah, harbi mi? Bu kadarını bilmiyordum. Bu neymiş? Kamp kulübesi. Görevi takip edelim ama. Her gün iyi geceler mesajı atmadım mı? Günaydın mesajı çekmedim her gün. Hadi itiraz et. Ne? Anlamadım. Şarkı. Ha. Okey. Tren raylarından gidelim. Oğlum harbi senin köy neresi? Maşallah bin türlü drama var yani köyde.
Her erkeğin içinde yatan ayı vardır. Onu çıkarmaları an meselesi. Oha. Eyvah, yorgunluk çok hızlı bitiyor. Oy. Ne oluyor lan? Tam zamanında elime almışım. Erkek düşmanı oğlum doğrudur. Ne diyorsun? Beni ısırmıyor değil mi o? Bilmem. Bakmam lazım. Ne ki bu? Ne? Oha, dur bakayım bu nasıl oluyormuş. Aa, böyle bir şey varmış. Biz bunu neden daha önce yapmadık? Oha, daha geniş görüyoruz şu anda. Böyle daha güzel ya. Değil mi? Nasıl? Daha iyi oldu değil mi? Dur. Ay evet, daha güzel oldu. Ha, kalite buradaymış. <gasps> Allah seni kahretmesin. Grafik ayarlarımız sik gibiymiş ya.
Düşük değilmiş ya. Hatta bir oyunu kaydet. Üzerine yaz. Bir gir çık yapalım. Allah kahretmesin. Hiç grafik aklıma gelmedi. Ne bileyim oğlum. Ben girip oynamış grafik ayarlarına bakmam ki oyunlarda. Girip dümdüz oynuyorum yani normalde. Ekran var mı? Ah. Oy, felaket bir şey oldu ha. Oha, oyundaki değişime bak. Pastel boya gibiydi. Kontrast arttı valla. Bir de kamera açısını yaptık ya, çok güzel oldu. Nasıl? Ay bambaşka oldu oyun birden. Bu ne? Ay çok güzel oldu. Bir şey diyeceğim. Reload atınca galiba mermi gidiyor. 2 tane mermimiz vardı. Üzerine 7 mermi taktım. Hala 7 mermim var.